Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu basın mensuplarına yeni yıl resepsiyonu verdi. Basın mensuplarının resepsiyona ilgisi oldukça yoğun olurken geceye Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun eşi Meral Eroğlu'yla UBP Milletvekili Ersin Tatar da katıldı. Gecede bir konuşma gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu basın mensuplarının ne kadar önemli bir iş yapmakta olduklarının altını çizdi.
Sizler çok önemli görevler yapıyorsunuz ve sorumluluğunuz en az biz politikacılar kadar ağır ve ulvidir. Boşuna değil de medya, devletin hukuksal çalışma mekanizmasını oluşturan üç kuvvet olan yasama, yürütme ve yargıdan sonra dördüncü kuvvet olarak bilinmektedir. Medya, kamuoyu oluşturulması, kamuoyu algısı ve kamuoyu yargısı bakımından belirleyici bir öneme sahiptir. Medya doğru, hızlı haber vermeli, her türlü görüş, düşünce ve eleştirinin yayınlanması suretiyle yanlışların gösterilmesine, dışlanmasına, doğruların yapılmasına aracı olmalıdır.
Gece müzik dinletisiyle devam etti. Bu arada geceye katılanlar Kanal T mikrofonlarına 2013 yılını değerlendirdi.
Yine siyasette Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayları daha doğrusu hiç kolay kolay unutulmayacak. Bu herkesin aklında. Ve tabii <clears throat> erken genel seçim olması <clears throat> ve sonuçları, yani tek başına iktidar pozisyonda olan bir partinin muhalefete düşmesi. Bu arada geçiş hükümetlerinin kurulması, 3 aylık bir hükümet ve 28 Temmuz seçimleri ve sonuçları. Bunlar zannederim 2013 yılında olan önemli olaylardı ve kolay kolay unutulmayacak.
Hayata devam diyorum ben çünkü netice itibariyle hep bunları hazmede hazmede buralara kadar geldik. Ben 2014 yılının herkese hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum ama hayat kolay değil, onu da kabul etmek lazım. Dünyadaki sıkıntılar devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki olay, bu son gelişmeler de bizi buradan gerçekten üzüyor.
İlk kadın başbakan.
İlk kadın başbakan.
En önemli olay.
2013'ün herhalde.
En önemli olay 2013'ün ve tabii çok partili bir geçiş, kısa süreli de olsa bir hükümet ama en önemlisi ilk kadın başbakan.
Aslında bir yıla baktığımızda ne kadar çok şey yaşadık, değil mi? Yani sen yıllardır haberin içindesin.
Bir yılda üç tane hükümet.
Yani bir yılda 3 defa hükümet değişti.
Yani o da önemli bir şey. Ama bence en önemli olay o.
2013'ün tabii ki uzun yıllar 1976'dan beri siyasette olup son dönem başbakan olup seçimde İrsen Küçük'ün bu kadar deneyimin ardından, yani siyaset açısından soruyorsan, İrsen bir başbakanın seçimi kaybetmesidir bence. Yani seçilmemesidir hatta. Hatta 16. çıkmasıdır.
2013'te tabii ki hem biz gazeteciler olarak işimiz siyasetçilerin peşinden koşmak. Lefkoşa'nın batmış halini, seçimlerini unutamıyorum. İki, UBP kurultayını, UBP kurultayı sonrasındaki mahkeme sürecini ve
Başbakanın mahkemedeki o halleri.
erken seçim sürecini unutamıyorum. Unutamadıklarım bunlar. Ama en acı olarak ne unutamadım? Bir ay önce kaybettiğimiz üç değerli gazeteci abimizi, onları buradan bu basın etkinliğinde sevgiyle anıyorum.
Evet, tabii seçim yılıydı. Seçim yılları gergin, tartışmalı olur. Lefkoşa'da yaşanan sıkıntılar çok damgasını vurdu yıla. Gerçekten ülkenin baş şehri çok kötü görüntüler yaşadı. Pek çok gazeteci büyüğümüzü kaybettik. Onların anıları önünde eğilelim.